<laughs> Dondum lan. <laughs> Allah vallahi kış geldi, yemin ediyorum ya. Sıcak su bile işe yaramıyor. Neyse hemen kıyafetlerimi giyineyim.
Abi.
Ulan ne oldu yine ya?
Geç kalacağız hadi ya açılışa.
Sus Sakar, şu kıyafetlerimi giyineyim. Üşüdüm zaten.
Ya başlarım kıyafetine, hadi gel ya vallahi Allah.
Oh, tamam giyindim giyindim. Oh be, kıyafetler gibisi yok vallahi. Şuradan da hemen. Ana benim tıraş bıçağımı kim aldı ya?
Ha ben aldım ben.
Ne yaptın lan tıraş bıçağını, kelsin sen.
Abi sakal çıkartmaya çalışıyorum. Sakalımı böyle kesiyorum.
Ya Sakar yürü git, ağzını burnunu kıracağım şimdi. Ne oldu, niye çağırıyorsun beni sen?
Açılış var ya Mahmut'ların, oraya gideceğiz.
Biliyorum bak giyindim, sen giyinmemişsin bile.
Abi benim kıyafet giymeyi ben sevmediğini biliyorsun. Hadi gidelim o zaman.
Ya yürü git Allah'ın fakiri seni. Gitmiş kıyafet bile giymemiş üstüne. Şuna bakın arkadaşlar ya.
Bekle lan, dur dur. 2 dakika bekle geliyorum. 2 dakika bekle. Allah Allah.
2 dakika bekle dedi. Bekleyelim. Bu sırada arkadaşlar hepiniz video hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Nokta ailesi. Video beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hadi bakayım gücünüzü gösterin. Şu keltoş gelsin gidelim. 2 dakika oldu ya.
Bekle geliyorum bekle.
Hadi artık ya.
Bekle hayır hayır. Dur dur üstümü giyiyorum, üstümü giyiyorum. Bekle 2 dakika.
Ulan sanki ne görünecekse. <laughs> Neyse arkadaşlar.
Allah Allah.
Bu arada herkes yorumlar arkadaşlar ne yazsın biliyor musunuz? Bay Doktor kalp Sakar yazsın arkadaşlar. Herkese kalp atıyorum. Hadi bakayım yorumlara bekliyorum size.
Hadi gidelim abi.
Sonunda giyindin mi?
He hadi gidelim.
Oo, giyinmiş beyefendi. Yine mi Gucci giydin?
He Gucci giydim. Ne oldu lan? Hani kıyafetim yoktu?
Yürü yürü başlarım kıyafetine. Araba almaya gerek var mı?
<laughs> Ya ne gerek var abi Allah'ını seviyorsan.
Bence gerek yok.
Sanki yemek yemeye gidiyor ya.
Yiyeceğiz tabi Sakar, açılışa gidiyoruz. Ben bir araba alayım arkadaşlar. En lüks arabamızı alalım.
Araba?
Bizim arabalar nerede?
<laughs> Elmas adam aldı.
Ya Sakar şu arkadaki ağırlığı çıkar. Yürü, ATV ile gideceğiz. Yapacak bir şey yok.
Tamam tamam bırakıyorum dur. Bırakma beni bırak.
Şöyle dönelim yavaş yavaş.
Lan bıraksana beni.
Hadi Sakar yürü.
Geldim geldim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Kapat şurayı, kapat şurayı, kapat.
Nasıl kapattım lan dur. Allah.
Hadi Sakar gidelim artık şu açılışa. Bakalım köy açılışında neler verecekler. Çok merak ediyorum. Aha köyü buraya yapmışlar.
Abi açılış nerede?
Bura bura. Şöyle yavaştan girelim.
Ana.
Bir de ön kaldırayım mı Sakar? Artistik yaparız.
Kaldır kaldır kaldır.
Kaldırıyorum o zaman. Kalkmıyor bunda.
Ana olmuyor niye?
Ha neyse gel gel gel, buradalar. Selamun aleyküm. Hayırlı olsun.
Anne cani doktor geldi, git lan buradan.
Ne oluyor la? Ne canisi, manyak mısınız? Hayırlı olsun demeye geldik köyünüze.
Lan.
Ana lan yürü git lan, elmasımızı çalıyorsun anne bize hayırlı olsun diyor.
Elmas çalması mı? Neden bahsediyorsunuz siz ya?
Anne elmasımızı çalmışsın.
Ne elmas çalması? Sakar ne diyorlar bunlar?
Abi ne bileyim ben. Nereden biliyorsunuz? Nereden biliyorsunuz peki? Nereden biliyorsunuz?
Anne kamera kayıtlarında gördük la, yalancılar elmas çalmışsınız.
Kamera kayıtlarında mı? Saçmalamayın lan, ne elması? Daha yeni geldiniz köye.
Elmas mı çaldın lan sen?
Ya çalmadım Sakar, yalan söylüyorlar. Bak o elması bulurum. Yemin ediyorum hepinizi üstüne oturturum ha.
Ana bizde 3 tane vardı la bunun, 3 katlı la bu, bir tane kalmış, 2 tane nereye getirdin la?
Ya of, anlamıyor bunlar. Benim çaldığımı zannediyorlar. Allah'ım ya Rabbim. Neyse hayırlı olsun köyünüz. Bekleyin lan, geliyorum, bekleyin.
Ana git la buradan, git la buradan.
Gel Sakar gel. Ulan sizin de köyünüzün de.
Abi kim çaldı?
El bombalarını hazırla, bunların köyünü havaya uçuracağım.
Abi dur sakin ol sakin ol. Kim çalmış olabilir? Elmas adam yok.
Ya ne bileyim Sakar, elmas adam çaldı belki de.
Abi seni kılığından nasıl çalacak?
Yürü şu ATV'yi park et, ben üstümü çıkartıyorum, biraz uzanmaya gideceğim.
Tamam ben ATV'yi park ediyorum.
Şuna bak ya, boş yere hazırlandık, bir de hayırlı olsuna gittik. Bize bir de suç atıyorlar arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Allah'ın köylülere.
Tamam abi şimdi ne yapacağız?
Vallahi ben biraz dinleneceğim Sakar, beni uyandırırsın.
Tamam ben seni uyandırırım.
Şu kıyafetleri de çıkarayım arkadaşlar. Ah, tamam şimdi uyumaya hazırım. Doktor ailesi, ben biraz kestireceğim kendinize.
Elmaslarımızı isteriz. Elmaslarımızı isteriz. Cani doktor in lan aşağı.
Bu ses ne böyle ya, bir uyutmadınız ya. Oh.
Abi! Abi!
Uf, belim tutulmuş lan, şuna bak. Spora 2 gün gitmedik.
Abi abi!
Ne oldu ya?
Abi köylüler evimizi bastı.
Kim kimin evini basıyor? Hayırdır lan, çekil bakalım. Niye bastılar ki evimizi?
Elmaslarımızı isteriz. Cani doktor in lan aşağı.
Bak bak, elmas diyorlar hala. Ulan hepinizin kafasını uçurmazsam. Oo, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne oldu lan, ne istiyorsunuz benden?
Elmaslarımızı ver, elmaslarımızı ver cani.
Bak vallahi şuradaki polis merkezi nerede?
Ana polis merkezine ne oldu lan?
Neyse, ne istiyorsunuz lan, ne oldu yine?
Elmaslarımızı.
Aynen ya, elmaslarımızı istiyoruz. Aynen kardeşim, elmaslarımızı ver.
Ya ben elmas filan <laughs> ya ne elması Allah için. Ya bakın benim, bakın daha pantolonum yok benim ya, ne elmasından bahsediyorsunuz?
Yalan söyleme lan.
Aynen oğlum, yalan söyleme.
Ulan bak, siz var ya çok unutkan köylülersiniz. Bak şimdi köye giderim, bulursam hepinizi döverim ha.
Anne tamam lan, döversin, hadi elmaslarımızı getir o zaman.
Sakar yürü lan, köyüne gidiyoruz bunları. Bunlar enayi, kesin bir yere koydular arkadaşlar.
Tamam tamam.
Gelin lan, takip edin beni, yürüyün yürüyün.
Hadi gidelim abi, yemin ederim bıktım ya. Ne elmasmış ya?
Bir de diyorlar elmas sen çaldın, evimizi basmaya çalışıyorlar. Sakar sen yine de C4 bombalarını hazırla. Videonun sonunda bunların köyünü havaya uçuralım.
Abi bende bu var, bu olur mu? Bak baksana bak. Aa bu.
O ne lan öyle? Ya onu değil değil. Saatli bomba yok mu?
He saatli bomba var, bomba var.
Tamam sen saatli bombayı ayarla. Baka dur. Ben de şunların bir köyüne bakayım.
Tamam ben ayarlıyorum.
Ulan sizin kadar unutkan köylü yok. Bütün köylülere söyleyin. Bütün evleri tek tek arayacağım, tamam mı?
Sapık var.
Ya Allah'ım, anlamadı beni galiba. Diyorum ki git diğer kişi köylülere söyle, evleri arayacağım.
Yürü git lan buradan.
Lan elmasınız kayıp, elmasınız bulacağım diyorum ya.
Allah Allah, anlamıyor musun? Vallahi bağırırım sapık var diye.
Arkadaşlar burada yok. Burayı geçelim. Sapık diyor hala, manyak mıdır nedir ya? Şuradaki eve de girelim bakalım. Kesin buraya bir yere koydular, unuttular. Ben %100 eminim. Şurayı da açalım bakalım.
Abi.
Burada bir yerde gizli geçit olmalı. Beni kandırmaya çalışıyorlar. Ben çalmadım elmasları ya.
Allah Allah. Hani hiçbir şey yok. Selamünaleyküm. Bu kim oğlum ya? Yürü git lan.
Ya Sakar bana ne vuruyorsun? Ağzını bunları kıracağım ha.
Tamam ya, özür dilerim, yanlışlıkla bu. Allah.
Burada gizli geçit falan olmalı arkadaşlar. Bu elmasları ben çalmadım çünkü. Şöyle bakalım, hiçbir şey yok burada. Çok az köylü evi kaldı.
Ya abi bu ne ya? Elmas yok abi. Biz bir Aldık ya. <laughs>
Dur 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 Sakar, bulacağız merak etme. Bir de şuraya bakalım arkadaşlar. İzleyin bakın, kesin bu iki evin bir tanesinde bulacağım oğlum elmasları. Şurayı açalım. Burada da hiçbir şey yok. Son bu büyük ev kaldı galiba. Bir de şey vardı. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey. Sakar buldun mu bir şey? Allah Allah.
Buldum buldum, gel gel buldum.
Nerede buldun la?
Aha burada, sen bu evi nasıl bulamadın burada?
Nerede bu Sakar ya? Keltoş.
Ya buradayım burada, arkana bak.
Heh, buldun mu? Hani nerede?
Burada gel bak.
Ulan Sakar, ben biliyordum gizli bir yer olduğunu. Allah! Sakar yardım et. Bunlar gerçekten hırsızmış. Allah!
Geldim. Çık oradan.
Çok vuruyorlar.
Oha çok vuruyorlar.
Çok vuruyorlar. Aferin roketle. Bir canım kaldı. Ölmeyeceğim. Gel lan buraya.
Çık oradan, çık oradan.
Roketleme. Hayır, el bombası atma, dur. Ölecek ölecek. Arkadaşlar çıkan şeylere bakın. Şöyle bir kılıç çıktı. Fosil kılıcı diyor. Bu bayağı işime yarar. Şunu giyelim. Bir tane de wooden balta çıktı. Bu da bayağı hoş duruyor.
Her şey burada.
Aha bütün paralar burada. Ulan köylüler. Ulan köylüler. Sakar burası devam. Ana, hırsız köylü buldum. Sakar kapıyor.
Abi.
Kapıyor kapıyor kapıyor.
Ne söyleyeceğim, kapı yok.
Lan burada ya kapı, geç içeriye. Ulan keltoş. Aha buradasın hırsız köylü. Ulan milletin parasını niye çalıyorsun lan? Sakın kapıdan çıkma.
Abi.
Sakar roketle şunu. Öldür şu hırsız köylüyü. Dur öldürme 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 dur. Adamı havaya uçurdun la. Sakar şimdi köylüler bize nasıl inanacak?
İnanacak, paralar burada.
Paraları burada. Peki bir şey diyeceğim Sakar.
He.
Bu paraları biz alsak köylüleri havaya uçursak?
Abi saçmalama, köyler bu sefer polise söyler, hapishaneye gireriz.
Doğru söylüyorsun ama şundan birazcık alacağım arkadaşlar. Hadi yürü çabuk yukarı çıkalım, deriz ki şey hırsız vardı filan deriz.
Tamam dur. Tamam dur dur, paraları da paraları veririz bari, dur. Hadi gidelim.
Arkadaşlar nereden çıkacağız yukarı? Aha buradan geldik. Bloğum var mı? Bloğum birazcık var. Şu an toplayayım birazcık blok. Arkadaşlar blokları topladım. Ben yukarı çıkıyorum Keltoş.
Tamam tamam, ben geliyorum.
Şöyle çıkalım arkadaşlar, köylülere haber verelim. Ulan Allah'ın hırsızı seni. Demek ki buraya mekan yapmış. Köylüleri soymuş. Köylüler de bizden biliyor ya. Hop.
Harbiden ya. Her zaman bizi suçluyorlar. Sanki biz yapıyoruz.
Tamam. Aha buradalar. Köylüler köylüler, hey hey buraya bakın. Şuraya da çıkın beni duysunlar.
Nerede elmasımız?
Elmasınız nerede mi? Aha da şuradaki evin içindeki gizli geçitte.
Burada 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 getirdim ben, bekleyin bekleyin.
Koy bakayım Sakar şuraya hepsini. Hatta şu elmas bloğunun üzerine koy, görsünler.
Tamam koyuyorum, bekle.
Aynen hepsini koy, hepsini koy.
Ana harbiden de getirmişler. Hani siz çalmıştınız bize bir tane hırsız diye bir tane birisi geldi. Elmas adam mıdır nedir o söyledi.
Ya ne elmas adamı, manyak mısınız? İçinizde hırsız varmış oğlum, onu öldürdük biz.
Ha iyi yaptınız iyi yaptınız. Elmas adam dedi ki baydoktor çalmıştır dedi.
Elmas adam mı? Ulan senin ağzını burnunu kıracağım elmas. Videoyu izliyorsan neyse arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın ha. Şu an ekrana iki tane video çıkacak. Onlara tıklayarak da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Yürü gidelim Sakar. Hadi. <gasps> Hırsız köylü burada.
Hadi gidelim ya ben bu.
Ölmemiş. Sakar gel lan buraya.
<laughs>
Sakar dur, onun ayağını iple bağlayacağım. Gel buraya, kaçma. Sakar köyü mahvetme. Arkadaşlar bizim evimize doğru gidiyor. Neyse videoyu beğenin o sırada. Abone olmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.